Evet, işte Başkan Eken, e, Zeki Özdemir kürsüde konuştu. Başkan Eken dedi ki bir gün çıkıp e, söylemediniz. E, yani siz demediniz, başkası neden desin dedi. İşte bu sözler e, meclis toplantısında gündeme gelen sözler arasında yer aldı sevgili izleyenlerimiz. E, peki Sayın Özdemir ne demişti? Hani Eken bunları söyledi ama Özdemir dedi ki yalnızca bir kişinin söylemiyle bu işin gerçekleşmeyeceğini hepimiz gördük dedi. Hangi işten bahsetti? altıncı bölge. Sayın Eken'in altıncı bölge konusunda her yerde dillendirdiği bir gerçek. İşte bunu sadece bir kişinin söylemleriyle gerçekleşmeyeceğini gördük dedi. Meclis üyesi Zeki Özdemir bunu mecliste söz aldı ve çıktı kürsüden bunları dile getirdi. E, arkasından Sayın Eken konuştu. Eken konuşmasında da e, ne söyledi Özdemir'e karşılık? Hani e, şunları dile getirdi. E, dedi ki buradaki söyleminde e, sevgili izleyenlerimiz, hemen onu da sizlerle şöyle bir e, paylaşalım ve Eken ne dedi? Dedi ki bir gün çıkıp söylemediniz. Siz demezseniz başkası neden desin ki dedi. İşte bu konular gündemde konuşuldu. Gerçekleşen meclis toplantısında Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Eken, Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyesi Zeki Özdemir'in konuşmasına kürsüden gündem gönderme yaptı. Ee, ve iki bin yirmi bir yılının son meclis toplantısında dilek ve temenniler kısmında söz alarak e, bu yaptığımız bütçe, bu mecliste beraber belki de son yaptığımız bütçe olacak diyen Özdemir ne söyledi? Özdemir dedi ki, başkanın kendi söylemiyle her gün altıncı bölge konusunu söyledi. Doğru, hep söyledi. Fakat yalnızca bir kişinin söylemesiyle bu işin gerçekleşmeyeceğini hepimiz gördük dedi. İşte bu söylemleri üzerine de Başkan Eken, doğru söylüyorsunuz Zeki Bey, bir gün çıkıp söylemediniz ki bir yerde, sosyal medyalarınızda, toplantılarınızda veya başka bir yerde Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımızın verdiği mücadelenin sonuna kadar arkasındayız. Cumhurbaşkanımızın söz verip de yapmadığı hiçbir şey olmamıştır diye siz demezseniz başkası neden desin ki dedi. İşte bu sözlerde mecliste gündeme düşen konular arasında, konuşmalar arasında yer aldı sevgili izleyenlerimiz. Bakın başka neler söylendi.
Bu toplantımız dördüncü yılında yönetimin bir araya geldik ve bir bütçe yapıldı. Bu bütçenin odamıza, sanayicimize, tüccarımıza, şehrimize ve ülkemize fayda sağlamasını temenni ediyorum.
Başkanın kendi deyimiyle altıncı bölge için gerçekten her gün söyledi. Doğru. Hep söyledi. Fakat yalnızca bir kişinin söylemesiyle bu işin gerçekleşmeyeceğini hepimiz bu kadar süre içerisinde gördük. Başkan da kaç kere söyledi. Bura kanun yapıcı bir yer değil. Bura yalnızca bizim taleplerimizi siyaset aracılığıyla, bürokrat aracılığıyla taleplerimizi, mensuplarımızın taleplerini yukarıya taşımakla mükellef. Seyfebeli ile ilgili çalışmalardı. İlgili taraflarla görüşülerek şehrin kalkınması için ne kadar gerekli olduğuna şahsen ben inanıyordum bu yapıldığı zaman. Keşke sizler de o tarafları ikna edebilseydiniz de o proje devam edebilseydi. Seyfebeli projesi. Ama maalesef olmadı.
Kararname açıldığı zaman biraz önce e, Zeki Bey'in bir sorusu oydu. Demiray ile ilgili. İşte Demiray burada başkan sağ olsun dedi. Sürekli çıktı söyledi ama dedi. Tek başına dedi. Allah'a çok şükür vallahi tek başımıza olsak kararname imzalatacağız, rahat olun. Söylüyorum burada size. Umutluyuz. İnşallah Demiray olacak. Dedi ya Zeki Bey, güzel bir şey söyledi. Dedi ki tek başınıza konuşuyorsunuz. Doğru söylüyorsun Zeki Bey. Bir gün çıkıp da söylemediniz ki hiçbir yerde. Sosyal medyalarda veya başka bir yerlerde oturduğumuzda Ticaret ve Sanayi Odamız Başkanımızın aldığı müjdenin sonuna kadar arkasındayız. Cumhurbaşkanımızın sözleri yapmadığı bir şey olmaz demediniz ki. Siz demezsiniz, başkası niye desin ki?
Bu
Duymuş olduğunuz gibi yani siz demezseniz başkası niye desin? Evet işte e, Ticaret Odası'nın e, iki bin yirmi bir yılının son meclis toplantısında hem bütçe konusu konuşuldu e, hem de e, burada e, söz hakkı alarak meclis üyeleri de e, fikir ve düşüncelerini dile getirdi. E, Sayın Zeki Özdemir de özellikle hani altıncı bölgeyi söylemeyle bu işler olmuyor, işte bunu gördük demesi üzerine e, Ticaret Odası Başkanı e, Sayın Eken de e, bir gün diyor çıkıp söylemediniz, siz söylemezseniz başkaları neden desin ki dedi. Bu şekilde e, gündeme bu açıklamalar yer aldı. Tabii biliyorsunuz önümüzdeki e, iki bin yirmi iki yılının Mayıs ayında e, herhangi bir aksilik olmazsa dört yıl artık geride kalmış olacak Sivas Ticaret ve Sanayi Odası için. Bakalım seçim süreci içerisine girdikleri zaman e, Sayın Eken'in karşısına acaba Zeki Özdemir mi e, aday olarak e, çıkacak? Yine bu da tabii ki sahada bakalım kimlerin isimleri gündeme gelecek veya da geçmiş dönem Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak görev yapan Sayın Osman Yıldırım veya da başka biri bilemiyoruz ama dediğimiz gibi iki bin yirmi iki yılında Mayıs ayında Sivas Ticaret ve Sanayi Odası'nın seçimini Birçok kişi de böyle acaba neler olacak, neler yaşanacak diye e, merak ediyor. Sayın Eken de işte yapmış olduğu çalışmalarda hani her şeyi diyor söyledik, söyledik, söyledik ama diyor bir günde diyor çıkıp siz söyleseydiniz diyor. İşte bu şekilde de biz bu haberi gündeme getirmiş olduk. Bakalım ee, Sivas Ticaret ve Sanayi Odası önümüzdeki iki bin yirmi iki yılında acaba e, neler e, gündeme taşıyacak bu ticaret odası, neler olacak, seçim döneminde hangi isimler gündeme gelecek onu da merak ediyoruz işin gerçeği. Belki de Zeki Özdemir aday olacak, bilemiyoruz. Bakalım kimler olacaksa biz hepsini buradan kamuoyuyla paylaşacağız.